Bu gezegendeki en iyi okçu bendim. Bundan sonra da ben olacağım.
Dünya şampiyonluğunun ardından ilk sözleri oldu. Milli okçu Mete Gazoz Berlin'de şampiyonluğa uzandı. Dünya Okçuluk Şampiyonası Erkekler Klasik Yay kategorisinde Dünya on iki numarası Mete Gazoz ve Dünya bir numarası Brezilyalı Marcus de Almeida ile karşılaştı. Milli okçu Mete Gazoz Brezilyalı rakibini altı üç yenerek finale yükseldi. Finalde Eric Peters'ı altı dört yenen Mete Gazoz altın madalyaya uzandı. Milli okçu Mete Gazoz ayrıca dünya şampiyonluğuna ulaşan ilk Türk okçu olarak tarihe geçti.
Çok da iyi oldu, çok da güzel <laughs> oldu. Berlin'i çok seviyorum. Şu an daha da çok seviyorum. Bugün bu gezegendeki en iyi okçu bendim. Bundan sonra da ben olacağım.
Türkiye'ye şampiyonluk getiren milli sporcunun heyecanı ve mutluluğu gözlerinden okundu. Milli sporcu bu galibiyetinin ardından iki bin yirmi dört Paris Olimpiyat Oyunlarında kota kazandı.
Mete Gazoz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Bu